Herkese yeniden merhaba. Uzunca bir aradan sonra 30 gün 30 dakika yoga yolculuğumuz tekrar başlıyor. Tekrar başlamasının birden fazla aslında sebebi var. Fakat en önemli sebeplerinden bir tanesi benim de bu kitabı bu platformda paylaşmak istemem. 2 sene önce bu kitapla tanıştım. Sevgili öğretmenim Lorraine aracılığıyla. Ondan aldığım bir eğitimde o bu kitabı sıklıkla kullanıyordu ve o günden beri benim de aslında hayatımın içinde oldukça başvurduğum bir kaynak ve gerçekten bir hazine gibi, içinde inanılmaz bilgiler var. Birazcık ne olduğundan bahsedeyim bu kitabın içeriğinden, sonra da genel bir akıştan bahsetmek istiyorum. 30 gün boyunca neler yapacağız ve nasıl yapıyor olacağız. En önemlisi bu kitap Vijnana Bhairava Tantra metninden alınmış demeyeyim ama o metinle alakalı, o metinle ilişkili olarak böyle biraz şairane, biraz oyunsu, biraz araştırmacı bir nitelikte sevgililer arasında böyle bir şarkı gibi yazılmış bir kitap. Kitabın içerisinde 112 tane meditasyon tekniği var. Ve bu teknikler aslında bizim normalde hani düşündüğümüzün aksine belki biraz hani işte biraz aşmaya ve ötesine geçmeye çalışıyoruz. Düşüncelerimizin, belki bazen duyularımızın daha böyle trans gibi düşünüyoruz belki meditasyonu, o birliği yakalamak için. Ama burada verilen 112 teknik, bunlara yukti de deniyor. 112 teknik tamamen biz insanların bu dünyevilikte, bu hayatın içerisinde deneyimleyebildiği her şeyi kutsal olanla, artık ismine ne diyorsan yani hani evrenle, Allah'la, ilahi olanla, kaynakla bağımızı güçlendirecek ve hatta onunla birliği sağlayabileceğimiz böyle çok basit teknikler var ve bu basit teknikler hani bir tat almak ya da işte görmek, hani bütün duyularımızı bu oyunun içerisine dahil ettiğimiz bir yerden hayatı deneyimlerken basitliğin içerisinde o kutsal olanı bütün bedenimizle, bütün varoluşumuzla hissetmek ve onunla bir olduğumuz bilincine varmak. Zaten aslında kitabın, daha doğrusu bu metnin anlamı da Vijnana Bhairava Tantra, yanlış söylememek adına buradan okumak istiyorum size. The terror and joy of realizing oneness with the soul. Diyor ki ruhun Birliğini fark etmenin getirdiği dehşet ve aynı zamanda neşe. Bu anlama geliyor. Ve de aslında zaten bize vermeye çalıştığı genel kavram Shiva ve Shakti arasında ya da Devi ya da Tanrıça dediğimiz, hani bu şekilde duyduğumuz kavramlar Shakti'ye aslında karşılık gelen Devi ve Bhairavi <laughs> ve de Shiva ile olan dansı. Burada Shakti'den kastı aslında yaşamın her yerinde her şeyi yaratan o kutsal ilahi gücün varlığı, onu her yerde görebilmek. Aslında Shakti dediğimiz sanki bizim dışımızda olan bir şey de değil. Tamamen aslında biz de oyuz. Çünkü biz de o kutsal dişil enerjinin yaratımının, manifestesinin bir sonucuyuz. Aslında o şekilde tezahür bulmuşuz. Ve her yerde var. Ve Shiva dediyse Bhairava, Shakti'yi de dahil eden o sonsuz farkındalık, o biliş, her yerde mevcut olan ve Shiva ile Shakti'nin dansını bu 112 meditasyon tekniğiyle aslında biz insanların insan bedeninde deneyimleyerek o kutsal ile olan bağımızı kurabilmek, canlandırabilmek, derinleştirebilmek ve o birliği deneyimlememiz için aslında sunulmuş bir rehber, bir kitap bu. İnanılmaz derin. Ben böyle çok kısa özet geçiyorum ama çok çok güzel bilgiler var. Dilerim alır okursunuz. Kitap sadece İngilizce. Ama ben de biraz aslında bu nedenle de galiba bu kitaptan faydalanmak istedim. Çünkü çok güzel, aşırı derin. Fakat sanki böyle ulaşması ve anlaması birazcık böyle zor gibi. Özellikle böyle hani süptil konular yoganın içerisinde daha böyle biz derinleştikçe onlarla ilişkilenmeye başladığımızda daha anlaşılır olmaya başlama. En başlarda birazcık böyle bu kavramlar belki karmaşık gelebilir ve bu da çok normal. Ben de bunu basitleştirmek için bu 30 gün içerisinde elimden geleni yapacağım. Ve buradaki diyalog dediğim gibi Tanrıça, Shakti, Devi, evrenin yaratıcı gücü olan ile Tanrı, Bhairava, her yerde mevcut olan bilinç ve o yaratıcı gücü de dahil eden bilinç arasında geçen bir aşk şarkısı gibi. O yüzden böyle okurken çok kalbe değiyor gerçekten. Hani böyle bir bilgi okuyormuşuz gibi değil ya da Bir gurudan bir şey dinliyormuşuz gibi değil. Tabii ki bunlar da çok kalbimize dokunabilir ama çok daha derin. Ben böyle etkilendim. Şairane sunulmuş bir meditasyon <laughs> tekniğini düşünün. Ve buradaki meditasyon tekniklerinin aslında her biri kitapta da aynı şeyi yazıyor. Bizim şimdiye kadar birçok tanıştığımız teknik aslında. O kadar eski, yani ne zamana dayandığı belli olmayan bir metinden söz ediyoruz. O yüzden de hani bugüne kadar bir şekilde taşınmış sözel ya da yazılı şekillerde ve biz aslında o teknikleri belki o metinden okumadık ama farklı bir sürü yerden duyduk, öğrendik ve belki uygulamaya çalışıyoruz. Ve kitabın gidişatında en önemli kısım şu. Shakti'nin, o yaratıcı gücün bir sorusuyla aslında başlayan ve hep sorular ve cevaplarla akışı olan bir kitap. İlk soru da, onu zaten az sonra böyle daha derinlemesine konuşacağız ama diyor ki o her yerde mevcut olan yaratıcı güç, bilince. Ey sevgili, söyle bana evrenin gerçeğinin içine daha derinden nasıl dalabilirim? <laughs> Yani birazcık aslında gerçeği bilmek istiyor. Hepimizin belki aradığımız, merak ettiğimiz, sorguladığımız bu evren ne böyle? <laughs> Ve bu sorular ve cevaplar akmaktayken de bize sunulmuş çok güzel 112 teknik. Ve kitapta yazar şöyle söylüyor, 45 yılını vermiş aslında bu metne ve bir tane mısrasını 3 sene, 4 sene pratik etmiş. Ta ki diğer sutraya geçene kadar. Bu bize şunu da belki birazcık verebilir. Böyle bu spiritüel yolculukta bir şeyleri böyle çok bazen koşuşturuyoruz ya da hemen belki bir bilgiyle bir aydınlanma ya da hemen bir deneyimle bir sonuca varma. Yani böyle çok shortcut, hani böyle kısa yoldan bazen bir şeyler arıyoruz hayatımızda. Ama aslında hani düşünsenize, yani bu kadar güzel bir eserin, bir hazinenin, Shiva Rea de kitabın başında ön sözde demiş. Gerçekten bu bir hazine ve bir varoluş, bir insan bu kitabı yazabilmek için 45 yılını vermiş ve bir tane sutrasını, o bir tane mısrasını 3 sene, 4 sene Çalışmış, uygulamış. O yüzden belki kendi hayatımıza dönüp baktığımızda da belki böyle bir tane cümle, hani çünkü çok fazla bilgi var ve çok fazla uygulama var. Ve yoga zaten çok derin, bir sürü aracı olan bir gerçekten bir yol. Ve bu yolun içerisinde bazen içimizdeki o arzu bizi böyle hemen sonuca ulaştırsın ya da hemen hani olma, hemen oldum gibi bir noktaya belki içgüdüsel olarak öyle bir yerde bulabiliriz ya da belki bunun tam tersini de düşünüyor olabiliriz. Yani daha işte çok ekmek fırın yemem gerekiyor. Evet, kesinlikle öyle ama bunu birazcık daha belki böyle kendi değerimizi düşürdüğümüz ya da kendi değerimizi çok da böyle bilmediğimiz bir yerden de bu yolculukta ilerliyor olabiliriz. O yüzden buradaki gerçek ve buradaki bize sunulan birazcık kendimize zaman vermek ve bence şefkatli yaklaşmak. Öğrenirken, büyürken, dönüşürken. Ey sevgili, söyle bana evrenin gerçeğinin içine daha derinden nasıl girerim? Nasıl girerim? Ve işte bizim 30 gün, 30 dakika yoga yolculuğumuzda en büyük kaynağımız, bizim niyetlerimizin yol göstericisi olan rehber, buradaki 112 meditasyon tekniği. Tabii ki biz 112 meditasyon tekniğine böyle 30 günde <laughs> girmeyeceğiz. Ama ben kendim en sevdiklerimi ve bana en çok yol gösterenleri, bana en çok dokunanları ve basitlikten yola çıkarak bir şekilde aktarmak istediklerimi seçerek bir akış çizeceğim. Ve bunu yine tamamen oyunsu, içgüdüsel ve o anki gerçeğime uyarlayarak aktarmaya çalışacağım. Dilerim keyifli, güzel bir yolculuk olur. Bu sefer birazcık farklı olacak. Lütfen bu kavramlar kafanı karıştırmasın. Ben onu basitleştirmek için elimden geleni yapacağım. Hem kendim için hem senin için. İnan ki zaten <laughs> çok kolay bir yol değil ama aynı zamanda çok basit bir yol. <laughs> Evet. Teşekkür ederim.